Ve maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi sağ kanada döndü Juan, orta şansı. Nazım Sangare baktı ceza sahasına. Sangare yaptı ortayı, sekti. Kafa vuruşu, arkaya açıldı, şut şansı. Djalma çevirdi kale ağzında. Pozisyonla başlıyor maç. Korner. Erel dönüyor kalecisine, baskı var. O noktada hata geldi kaleciden. Şimdi Romulo etkili çıkıyor Göztepe. Tijanic, ara pas. Juan buluştu karşı karşıya. Juan gitti. Geçti, kaleci yerde kaldı. Penaltı. Göztepe penaltı kazandı ama yardımcı hakemin bayrağı var, offside. İşte bu offside gerekçesiyle iptal edilen penaltı pozisyonu değerli seyirciler. Djalma uzun bir taç hazırlığı var ama şimdi bir arkadaşı yaklaştı ona, aldı topu Tijanic. Tijanic baktı kaleye. Tijanic plasesi, Tijanic köşeden çıkardı Diogo. Deniz. Tijanic döndü yüzünü. Djalma. Djalma ortayı yaptı. Kale ağzına gol! Romulo! Göztepe golcüsüyle öne geçiyor Romulo 16. dakika. Çok iyi pozisyon aldı. Gol attı Romulo. Güzel paslar. Djalma'dan etkili noktaya orta. Romulo affetmiyor. Gol öncesinde yarı otomatik offside sisteminin görüntüsü. Burada Djalma offside'da değil. Şimdi Junior Deniz. İçerisi kalabalık, Deniz yaptı ortayı arkaya doğru. Romulo orada. Üzeyir dokundu. Atak devam ediyor. Tijanic. Djalma. Djalma daldı ceza sahasına. Djalma vurdu. Djalma! Şov yapıyor Djalma, 2-0. 41. dakika. Önce attırdı, şimdi attı Djalma. Hem savunmada hem hücumda Djalma. 2-0 yaptı Göztepe.
Freddy kaçtı. Şimdi ona doğru Freddy. Freddy ortayı yaptı. Freddy etkili noktaya seken top Puşkaş. Puşkaş vurdu, köşeden çıkardı Mateusz Lis. İkinci hamle. Vuruş dışarıya, bomboş pozisyon. Puşkaş. Gole çok yaklaştı Bodrum takımı. Mateusz Lis gole izin vermiyor. Kenan'ın pası hatalı. Çok kritik yerde top kaybı. 4'e 2 geliyor Göztepe. Isaac Sole bıraktı. Juan ceza sahasında. Juan sol ayağında. Juan vurdu, savunmadan sekti. Kornere gitti top. Göztepe Juan'la gole yaklaşıyor. Tijanic şimdi pas Romulo'nun koşu yoluna. Juan içeride, Romulo. Romulo ceza sahasına girdi. Romulo geçti rakibini. Romulo son çizgide. Romulo yerden çevirdi, dokunamadı Juan. Çizgi üzerinde Kubilay saklıyor topu. Kubilay iyi noktaya pas Kubilay'dan ceza sahası içi. Ahmet Yıldız geriye çıkardı. Doğan geldi. Doğan sert vurdu, kaleci çıkardı. Diego Souza. Ahmet Yıldız yaptı ortayı. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Djalma. Dimitrov sokuldu. Dimitrov ceza sahasında. Dimitrov dışarı vuruyor. Zdravko Dimitrov. Ve son düdük geliyor. Göztepe evinde Sipay Bodrum Futbol Kulübü'nü 2-0 mağlup ederek bu sezonki ilk galibiyetini elde ediyor değerli seyirciler.